bin dokuz yüz doksan iki yılında bir kaza geçirdim. O kazadan e, sonra e, hukuk dışarıdan açık liseyi tamamladım. E, hukuk fakültesini bin dokuz yüz doksan yedi yılında kazandım. İstanbul Hukuk Fakültesini e, kazandım ve iki bin iki yılında mezun oldum. E, iki bin dört yılından beri Edirne Barosu kayıtlı avukatlarından olarak e, Keşan'da avukatlık yapıyorum. Avukat olmamda e, en büyük etkenlerden birisi babam. E, babam da avukat. O da Keşan'da, Edirne Barosu'nda kayıtlı avukatlardan birisi olarak Keşan'da avukatlık yapıyor. bin dokuz yüz seksen beş yılından beri. E, onun e, ondan gördük ve, e, bir, ve de e, hukukun, e, özellikle ben kamu hukukunu daha çok seviyordum. E, insan hakları hukuku, hukuku ve e, bir anlamda hak savaşçısı, hak savunucusu olmasının e, verdiği şevkle hukuk fakültesini e, kazandım ve hukuk fak- ve hala da bir e, hukukçu olarak çalışmama devam ediyorum. E, dediğim gibi e, bir hak sav- savunucusu bir anlamda e, bu, bunun verdiği haz e, beni cezbetmiş olabilir. E, esasında e, işte ülkemizde e, fırsat eşitliği çerçevesinde e, engelli arkadaşlarımızın okuması e, benim özellikle kendi genç olduğum dönemde e, ki e, şeyler, e, fırsatlar çok fazla değildi. E, eğitim hakkına erişim e, zordu. E, e, kısmen hala e, sorunlar devam ediyor. Burada e, engelli aileleri en büyük engellerin desteği. E, ben kendim e, tek başıma başardım diyemeyeceğim. E, tabii ki ailemin desteğiyle e, oldu. E, onların desteği çok, katkısı çok büyük. E, ama e, isteyince e, ve şartlar da olduğu takdirde e, bence e, engelli arkadaşlarımız da e, okuyabilirler. Özellikle de açık lise gibi bir imkan da var. E, ben ondan faydalanmıştım. Babamla e, çalışmak çok büyük bir benim için şanstı. E, hem onun tecrübelerinden faydalanmak, hem e, e, deneyiminin bana getirdiği artı, e, hem büyük bir rahatlıktı ama büyük bir sorumluluk da tabii ki. Çünkü onun e, ilkelerine uymak gerekiyor. E, bir noktadan sonra kendi yolunu insanlar buluyorlar. E, onun e, izine bir yere bir yere kadar devam ediyorsunuz. E, dediğim gibi hem büyük bir sorumluluk hem büyük bir şans. iki bin sekiz yılında evlendim. E, eşim en büyük yardımcım. E, şimdi bir engelli avukat olarak e, ben tekerlekli sandalyedeyim. E, omurilik felçliyim. E, tekerlekli sandalye kullanıyorum. O benim en tekerlekli sandalye benim en büyük e, arkadaşım diyeyim. E, ama e, en büyük destekçimden birisi de eşim. E, tek başıma çünkü e, Ulaşmam zor oluyor adliyelere. E, o, e, iki tane çocuğumuz var. E, iki bin on doğumlu e, İlber'le Eymen. E, onlar da e, şu anda büyümek yolundalar ama onlar da engelli bir babanın e, en büyük yardımcıları oluyorlar. E, toplumun içindeyiz.
Hukuku etkin kılmak, hakkı yerine getirmek amacıyla yıllarca çalıştım. Bu arada oğlum Avukat Volkan Erkan maalesef Erikli'de bir deniz kazası geçirdi. Omurilik felci oldu. Önce bir, bir yıl kaybetti hastanede. Ama bizim yönlendirmemizle, kendisi de irade, iradesiyle tekrar okula döndü. Açık liseyi bitirdi. Üniversite sınavlarını İstanbul Hukuku çok büyük bir başarıyla kazandı. Dereceyle kazandı. E, dört yıl içerisinde de üniversiteyi bitirdi. Stajı Edirne Adliyesi'nde yaptı. Ve avukat Volkan Erkan olarak ikinci hayatına o da başladı. Hemen hemen on beş yılda, yirmi yıldan beri oğlum avukat Volkan Erkan'la aynı mesleği icra ediyoruz.
Nasıl bir duygu oğlunuzla birlikte çalışmak?
Ee, onunla aynı meslekte görev yapmak ben e, beni çok çok mutlu ediyor. Onun başarısını ve iyi bir hukukçu olduğunu görmek bana haz veriyor.